Alan Yayınları deneme sınavından güzel bir olasılık sorumuz var. dokuz kişilik bir grubumuz var. Bunlardan iki tanesi yüz yetmiş beş santim boyunda, üç tanesi de yüz seksen santim boyunda. Diğer kalanlar ise birbirinden farklı boy olarak arkadaşlar. Şimdi seçilen iki kişinin birbirinden farklı olma olasılığını bulacağız. Aynıları bulacağım önce. Sonra aynıları bulduktan sonra farkları çıkartacağım. yüz yetmiş beş santim olan iki kişi vardır. Bu iki kişinin arasından ikilisini seçersem kombinasyon olarak bire tekabül eder. Yine aynı boya sahip olan, yüz seksen santime sahip olan üç kişi vardı. Bu üçün arasından ikili kombinasyonu seçersem de sonuç üç oluyor. İkisinin toplamı dörttür arkadaşlar. Benim grubum kaç kişiydi? dokuz kişiydi. Bu dokuzun ikilisini alayım. Alalım hemen. dokuz faktöriyel bölü iki faktöriyel dokuz eksi ikisini de koyacağız değil mi? Kombinasyon alırken yedi faktöriyel yapar. Bunun sonucu da arkadaşlar sekiz çarpı dokuz bölü ikiden otuz altı çıkar. Şimdi dördü bulmuştuk. dört bölü otuz altı aynı olma olasılığı değil mi arkadaşlar? Yani bunda neye tekabül eder? dört bölü otuz altı bir bölü dokuz'adır. Benim tüm olasılığım nedir? birdir. birden de bir bölü dokuzu çıkartırsam arkadaşlar sonuç sekiz bölü dokuz C şıkkı olarak bana yansır.